Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PlayStation oynayacağız. Şimdi hemen sizi bekletmeden PlayStation oynamaya geçelim. Hemen şöyle. Minecraft oynayacağız bugün. Ölmüşüm. Daha gel gel Minecraft değil de şey FIFA FIFA en iyisi. En iyisi FIFA'dır her zaman. Arkadaşlar şu anda PlayStation şarjda, ondan kötü çeke, çekebiliyoruzdur belki. Bu PlayStation dörtle oynuyorum. Açıl. Açılıyor. Açıldı. Geç burayı kulübe. Arkadaşlar geçenlerde ben bunu bozdum, ondan böyle diyor. Oyuna fazla girmiyor. Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Tam oynamayı bilmediğim için öğren oynayacağım sizle. Tabellerle. Hadi şimdi başlıyor. Ama şu kale en güzel yer kalecinin yeridir her zaman. Al bakayım buradan şöyle şutunu atacağım. Daha öbür tarafa kadar gidecek o şut. Arkadaşlar birazcık hastayım. Ondan sesim kötü gelebiliyordur.
Sesini aç istiyorsan televizyonu.
Yok. Şey arkadaşlar babam bana televizyon sesini aç dedi de
Geliyor mu acaba? Ek çekiyor mu sesi de?
bilmiyorum ki.
Sen sesli konuş Akif.
Tamam. İşte arkadaşlar şimdi ben ee, kırmızılı, kırmızılı üstlü altı mavi şortlu olanlar biziz. Kalecimiz de sarı kıyafetli. Bu üstünde zaten kırmızı noktayla gözüküyor.
Hop kaydık ayağına. Her zaman kayarım. Uuu. Kendi hakeme kaydım.
Bence senin sesini çekmiyor. Çok az sessiz, sessiz konuş.
Çekiyor. Ee, çekiyor. Geç şunu. Sabah ve gol. Olmadı. Boş yere pas attım ya. Neden o sprint yapmış? Aldılar. Taç oldu. Oo. Tabii ki de havadan. Her zaman yaptığım şey şu. Oluyormuş. Az daha yandan atsaydım yemin ederim ki oluyormuş. Bayrak. Bayrak kalkacak. Şöyle. Arkadaşlar ben öyle uzun atıyorum ki topları izleyen izleyicilere hediye ediyorum bu topları. Aa, yeni top verdiler. Neyse, bu topu da ben göndereyim adamlara. Of, yine taç.
Evet. Yine mi taç? Onu üç kere aynı anda arka arkaya taç mı yapılır? Kalenin tam ağzı çünkü. Oha, bizim futbolcular, bizim kaleci neredeyse belinden sakatlanıyordu. Çünkü beli o kalenin demirine geliyordu. Bizim adam vardı orada. Bizim takımdan bir adam. Bak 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 nasıl kaydı gördünüz değil mi? Gol. A T B yazan biziz. B V B karşı takım. bir sıfır. Bak orada adam kaymaya çalıştı. Hop. Bunların kalecileri çok pis. Çok kötü. Sol ayak mı? He, sağ sağ. Sağ ayak mı? Ben sol ayakla alıyorum topa. Çok zor. Şu hemen kendi adamıma pas ver. Sakatlandı. Evet, orada iki kere ben çarptım. Yemin ederim ki iki kere çarptım. Penaltı olmasın da aman kurtaramıyoruz. Penaltıları.
Ne kadar sürüyor?
Allah maç bitsin. Evet arkadaşlar. Uuu, fena koymuşum. Alexander. Her zaman böyle koşalım it gibi. Bas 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 bas. Al kaleci sana topu verdim. Ha. Gol, kendi kalemize gol attık sandım arkadaşlar. Daha demin bir sıfır yendik ya, o golü göstermiş. He, siz atamaz, atamadık ki, atamadık ki, atamadık ki. Ya boş yere pas verdim. Adam var sandım orada bizden ya da karşı takımdan. Şu hemen adam değiştir. Ayak değiştir.
Oğlum sen kime gol atmaya çalışıyorsun la? <laughs> Oh. Neredeyse oluyordu orada. Kaleci kaleden çıktı. Bizimki sakatlanmış. Fena hem de. İki dakika kalkmadı, gördünüz değil mi? Çok fena. <laughs> Hayır, iki göz diyor adamın. Aa.
Oyuncu değişikliği, sakatlandı ya.
Aa doğru arkadaşlar. Alexander mi?
Seç bir tane Akif.
Kimi koysam ki oraya? Heh, bu yaralanmış. Bak hastane resmi var ya arkadaşlar. Ronaldo. Onu koyayım. E, nasıl yani?
Enter'a bas.
Bunun yerine. Bunu, bu sakatlandı. Onun yerine bunu koyacağım. Evet.
Bak şu aşağıda yedekler yazıyor Akif. Oradan adamı seçeceksin.
Nerede?
Öyle değil.
Yedekler nerede?
Bak şu altta adamın resimleri var ya.
Ha.
Heh, oraya getir. Heh, seç bir tane oradan.
Ha tamam ya, şimdi anladım. Şimdi kim var bizde yedek? Bak şu güzel ha. Bunu seçtim. Kanka şununla değişeceğiz. Ha tamam oldu. Tamam. Orada bizim kaleci daldı. Yoksa kimsenin suçu yok. Ya hakem daldı ya da bizim kaleci.
Ver çabuk oyna, yoruldum. Devre olsun artık.
Tamam. Ah.
dokuz dakika kaldı devreye.
Evet. Evet arkadaşlar, bas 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 bas. Karşı takım. <laughs> Gol oldu sandım orada, kale birden savruldu ya.
Evet. Sen tut orayı. Tut bir daha böyle. Keşke bir daha sakatlanmasaydı. Adam keşke sakatlanmasaydı. Alexander çok fena sakatlandı. Ben onunla çok iyi oynuyordum. O çok iyi koyuyordu adamların ayağına. Arkadaşlar ben videoyu kapatınca bir daha oynayacağım. Alexander gelecek mi acaba? Devrede bu arada arkadaşlar videoyu kapatacağız. Kameraman birazcık yoruldu ayakta. Ya hepsini çekemeyeceğim. Başka bir zaman, doğru bir zamanda hepsini çekerim size. Evet. Arkadaşlar biz telefondan çektiğimiz için şey fazla kaliteli olmuyor. Videolar, kamera fazla kaliteli değil. Çünkü. Kulağım. <coughs>
Üç dakika uzatma verdi de. Akif.
Evet.
Söyle.
üç dakika uzatma verdi.
Sarı kart yedi de.
Süle. Karşı takımdan Süle. Süleyman. Şey değil mi ya? Neydi onun adı? Muslera. O Muslera'yı hangi takıma aldınız ya? üç saniye altı bir de kameraman için. Her zaman artıyor üç saniye. Bazen de beş, altı, on dakika falan. Aha devre.
Evet.
Tamam.
Gel konuşmanı yap şimdi. Dön kareye. Ka- kameraya.
Evet. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.
Ne yapayım?
Kapat.
Gel yap, gel yap.